Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün bir Mayıs iki bin yirmi bir. Şu an iş yerinde çalışma, çalışmadayım. Aracımız iki bin on model ssangyong. Ee, araç bize İstanbul'dan geldi. Dördüncü enjektörünü sökememişler. Ee, şimdi inşallah dördüncü enjektörünü sökmeye çalışacağım. Bugün burada mesaideyim zaten. Bunu bitirip inşallah patatesi yetiştirebilirsek kurtarıcı abimiz tekrardan arabayı İstanbul'a götürecek. Ee, vatandaş orada söktürmeye çalışmış. Bana detaylı videoları çekti, gönderdi araç sahibi. Ee, dördüncü enjektörümüz, enjektörümüz şu, e, çıkmıyor, sarmış. Hatta gördüğünüz gibi enjektör kelepçesini de takmamışlar. Gördüğünüz gibi gevşek bırakmışlar. Araba çalışıyor ama rolantide feci bir sallama, tekleme var motorda. İnşallah bunu kırmadan sökmeyi çok istiyorum. Aksi takdirde tornacımız var Ahmet abi. O çok uğraşacak arabanın üzerinde kırılsa. Yani o da da sökemezse son çare e, silindir kapağı sökülmesi gerekiyor. Araba beşik gibi tekliyor. Yani düz yolda bile yürümüyor araba. Hiç çekiş yok arabada. Enjektör arızası olduğu için arabada. İnşallah e, kırmadan sökünce e, arabayı sağ salim teslim etmeyi düşünüyorum. Bu Ssangyong'larda ya da bütün tüm dizel arabalarda bilmeniz gereken şu arkadaşlar. E, enjektör bakımlarını zamanında yaptırın. Normalde servislere gittiğiniz zaman yağ değişim servislerine falan enjektör bakımı ile ilgili size pek bilgi vermezler. seksen binde yüz binde bir enjektör temizliği bakım yaptırmanızda fayda var. E, aksi takdirde böyle enjektörlerde kitleme, sarma gibi sorunlar oluyor. E, bu sorunlar genelde e, Fiat'larda oluyor. Ssangyong'larda, Renault Kangoo'larda, bir beş D C motorlarda çok karşımıza çıkıyor. Yani hemen hemen yüzde yetmiş araçta, yani dizel, dizeller için tabii söylüyorum bunu. yüzde yetmiş dizellerin hepsinde bu sorun var arkadaşlar. Bu e, dördüncü çektirmeyi, dördüncü enjektörü çıkarmak için ustamız buraya bir delik delmiş. Ee, buradan ben şimdi sacı kesip güzel, daha destekli, daha güzel vurmaya, şu göstermek istiyorum. Büyük çektirmeyle, bom çektirmeyle vurarak çıkartmaya çalışacağım. Bir on on beş gün önce aynı arabadan geldi bana Sakarya'dan. Belki de yirmi yirmi beş gün olmuştur, tam emin değilim. Onu da uzun uğraşlar sonucunda çıkardım kırmadan. Tabii enjektör gidiyor zaten. Vura vura bobin, e, bobinin içinde bunun e, elektronik malzeme var. Kıl kıl böyle bakırlar var içinde. Onlar e, bozulma yapıyor yani. Enjektörü gözden çıkartıyoruz bu kırıldığı zaman zaten. Yani demek istediğim, enjektör bakımını yaptırdığınız zaman da zaten e, birçok usta bunu bilir. Birçok pompacı ustamız bunu yapar. Enjektörlerin e, yüzeylerine, uç yani uç, uç yerlerine de gres yağı sürmekte fayda var. Çünkü bir sonra söküldüğünde, üç beş sene sonra söküldüğünde enjektör yuvadan kolaylıkla çıkar. Mesela bu araba ta İstanbul'dan buraya geldi. Orada vatandaş çıkartamamış. YouTube'dan bizi izlemiş abimiz. Birkaç kişi de sağ olsun referans olmuşlar bize. Ee, ben bunu inşallah kırmadan çıkarmayı çok istiyorum.
E, bu araç da bana e, Kocaeli'nden geldi. Bunu da bitirdim ama vatandaş gelip arabasını henüz almadı burada. Yasaklardan dolayı işte. Yani bu arabalardan çok geliyor arkadaşlar bize. Ssangyong, Tata, Citroen C üç, Ford Mondeo gibi araçlar bize çok geliyor. Ustalarımızın yani uğraşmak istemediği arabalar olduğu için, sıkıntılı arabalar olduğu için e, kimse bakmak istemiyor bu arabalara. Enjektör malzemeleri çok pahalı olduğu için yani yapılmayacak bir enjektör değil aslında. Malzemesi pahalı olduğu için e, ustalarımız pek yanaşmak istemiyor bu arabalara. Bir de işte gördüğünüz gibi yani böyle sorunlar çıkıyor işte. Yani efendime söyleyeyim, enjektör yuvadan çıkmadı, çıkmayınca insan da yoruyor. Vura vura çektirmeli, kollarınız ağrıyor hani, beliniz ağrıyor vesaire. Çok uğraştırıcı bir iş olduğu için ustalarımız da maalesef e, soğuk bakıyor bu arabalara. Birinci, bir, bir ikincisi bu Ssangyong'larda, Kyron'larda, Actyon'larda falan, Aksiyonlarda e, mazot filtresini iki yağ bakımında değil de şu gördüğünüz filtreyi iki yağ bakımında değil de yani her yağ bakımında değişmenizde fayda var. İlaveten şase filtresini de temizletmenizde yine fayda var. Bunlarla en önemli bir bilgi de şunu vereyim ben size. Bu Ssangyong'larda mazot filtresi e, Ford Mondeo ve Ford Connect'lerle birebir aynıdır. Ssangyong diye gidip yani almanıza gerek yok. Birebir aynı filtre Delphi olmak şartıyla e, kesinlikle takabilirsiniz. E, Ford Connect'lerin mazot filtresine. Bunun haricinde şimdi e, jet taşımın gelmesini bekliyorum. Diğer dükkanda kalmış. Elemanı gönderdim almaya. Eleman geldikten sonra burayı keseceğim arkadaşlar güzelce. Destekli bir şekilde vurarak enjektörü çıkaracağım inşallah. Arabamızı inşallah teslim edeceğiz. Ee, <laughs> dualarınız bizimle olsun. Herkesi seviyoruz. Hayırlı işler, hayırlı günler. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.